Okuyorum metinlerini. Bir e, Ebu Zer'in durduğu yerde böyle bir alternatif dünya çıkabilir.
Bir bir şey sorayım belki açmak için de. Şimdi e, Hazreti Peygamber Medine'ye e, geri döndüğünde ilk e, yaptığı iş Yesrib o zamanki adıyla.
Ha, yes.
E, ilk yaptığı iş bahçe çitlerini yıkmak, sınırları kaldırmak.
Tabii ilk yaptığı iş.
Bir ilk icraatı o.
İlk icraat o. Çok ilginçtir. Yok öte.
Bir, bir nevi mülkiyeti ya da üretim araçlarını, bu anlamda mülkiyet dediğim kimsenin özel mülkiyetin değil. Yani üzerinde ekim biçim yapılabilecek yeri e, kamuya e, vermek ve böyle bir taksimata
Allah'ın toprağını yani.
Hı hı.
e, girmek şeklinde yaptı. Daha sonra buradan yola çıkarak senin e, kamuoyunun, bilenlerin bildiği e, İslam'ın yüzünün e, sosyalizme e, dönük olduğu mealinde tam olarak böyle e, değildir. Belki düzeltirsin. Ben böyle anlamayı tercih ettim.
Tercih ederim. <laughs> İşime geliyor.
E, e, bu tür yaklaşımların e, gerçekten bu insanların kapitalizmle ve tüketim olgusuyla kurdukları ilişkiler babında ya da esaret babında çok tepki topladı. E, ve ilginçtir. Ben o tartışmayı çok dikkatle izledim. Ee, bir dönem sosyalistler de beri taraftan bu ilah, sol ilahiyat adını verdikleri solun dinle ilişkisi, bakış açısı, gözden geçirmesi gerekenler falan diye bir tartışma başladı. Bu ülke tarihinde çok sıklıkla yapılan bir şey değil. Ee, yok mu? Var. Ee, ama çok sıklıkla yapılan bir şey değil. Buna da iki kesimden tepkiler geldi. E, kimi e, solcu arkadaşlar sosyalizm elden gidiyor dediler. Kimi e, Müslüman arkadaşlar da din elden gidiyor dediler. Bu sosyalistlere ne oluyor? Te- çok sevdiğimiz bir abimiz teoloji bizim neyimiz olur diye bir e, şey etti bize, bir dokundurma yaptı falan. Bütün bu tartışmalarda biraz da güncele get- getirirsek belki böyle insanların bu anlamda kafasını açacak, bir istikamet belirleyecek ya da en azından yöntemsel bazda ne nedir, ne değildir, ne boşa zaman kaybıdır. Bu konularda belki bu anlatacaklarınla beraber.
Ha. Hı hı. Evet. Şimdi e, Selahattin'in o giriş yaptığı yeri unutmuş değilim. Oraya geleceğim. E, şimdi ben eskiden şöyle düşünürdüm. Yani gençlik yıllarımızda daha doğrusu biz duvarlara şey yazardık.
Bu arada bilmeyenler için biz cezaevi arkadaşıyız.
Evet, evet. Tabii oraya da geliriz.
Oraya da girmemiz lazım.
Yani oraya da girmemiz lazım tabii. Evet. Mamak'tan cürüm oluruz.
Mamak'tan cürüm oluruz bilenler.
<laughs> Yani suç ortağı. <laughs> Benzer suçları işleyenlere cürüm denir hukuk dilinde. Şimdi Biz duvarlara şöyle yazardık. İşte ne sağ ne sol. İslam hak yol. İşte ne sağdayız ne soldayız. Hak yoldayız, hak yoldayız. Şimdi ben yıllar geçtikçe bunun üzerine düşünmeye başladım. Yani İslam böyle üçüncü bir yol mudur yani? Böyle ortada savaşan iki grup var. Aslında o savaşa katılmıyorsun. Onlar işi berbat edince sen geliyorsun, onların sentezini alıyorsun, üçüncü bir yol çıkarıyorsun filan. Veyahut da bir tarafta Sasani var, öbür tarafta Bizans var. üç bin yıldır bölgede e, kavga veriyorlar. E, İslam geliyor, ikisinde üçüncü bir olarak defterini duruyor diye böyle düşün, düşünüyordum. Fakat zaman içerisinde ben iki yol olduğu kanaatine vardım. Yani böyle üçüncü bir yol yok. Tarih boyunca hep iki tane yol var. Bir üsttekiler var, bir alttakiler var. Bir e, zenginler var, bir yoksul var. Bir hak var, bir batıl var. Bir tevhid var, bir şirk var. Ancak bunun temsilcileri, mümessilleri veya bunu o çağda temsil eden, dillendiren, söylem hale getirenler değişiyor. Biri diğerinin yerine geçiyor. Biri diğerinin yerine geçiyor. Sonra diğerini geliyor, onu devralıyor. Tamam, buraya kadar yaptınız, sağ olun. Biz buradan devam edeceğiz diyor. Şimdi ben baktığım zaman şöyle görüyorum.
İhsan abi istersen yani meseleye böyle külliyetli başlayacağız. Şimdi bir ara...
Belki bir cümleyle özetleyebilecek.
Şunu bir öz, şu şeyi bitireyim de. Yani bu iki.
Hani ben böl, daha sonra bölmeyeyim diye söyledim.
Tamam.
İstersen direkt buradan başlar ve hiç bölmeden devam ederiz. Yani peki.
Bence bir cümleyle söylesin, öyle ara verelim.
Tamam abi.
Şimdi bu sosyalizm, sosyalist dünya son üç yüz yıldır dinlerin tarihten çekildiği, kurduğu uygarlık, e, imparatorlukların yıkıldığı, sadece İslam'ın değil, dinlerin tabiri caizse bir uykuya yattığı bir dönemde dinlerin söylemesi gerekeni söylemiştir. Ve o alttaki çizgiyi devralarak ve biraz da böyle Batı Avrupa'nın verdiği aydınlanmanın etkisiyle e, kapitalizm öncesi dünyadaki dini söylemden arındırarak daha çıplak maddi kelimelerle bir peygamber gelseydi mülkiyet konusunda benim görüşüme göre söyleyeceği şeyleri söylemiştir. Şimdi bunun oturup bir muhasebesinin yapılması gerekiyor. Denmesi gerekiyor ki bana göre, tamam kardeşim, dinlerin olmadığı dünyada bunları söylediniz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, dini dünya uyuyordu. üç yüz yıldır da bizim kurmadığımız bir dünya yani. Bu modern dünyada biz yokuz yani. Bizim dışımızda kurulmuş bir dünya. O da onun bağrından çıkmış.
O zaman şimdi bir tecrübe yaşadınız. Biz de eski tecrübe sahipleri olarak gelin buradan birlikte bir şeyler yapalım. Bunu nasıl sürdüreceksek, devam ettireceksek ettirelim denmesi gerekiyor. Benim e, durduğum yer burası.
Hayır.
Peki bir ara vereceğiz. Aradan sonra İhsan Eliaçık'a, yani bu mesele, ben biraz da kötü polis oynayayım bu akşam ve hepimiz böyle e, oturup dinlemeyelim diye. Bununla ilgili e, yani olasılıklar dahilinde bazı şeyler sorayım İhsan abi. Ama bir aramız var, aradan sonra tekrar birlikte olacağız.
Simfer'den taş gibi fırın. Al beni.
İstikbalden yeniliğe açık çek. Şimdi tüm İstikbal ürün gruplarında yüzde otuza varan indirim ve bin liralık hediye çeki sizi bekliyor. Üstelik maksimum kartı özel on iki taksit fırsatıyla şimdi alın, iki bin on birde ödemeye başlayın.